Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Dilan Baran'dan mektubu gizlediği için çok pişman olacak. Çünkü Baran bütün gerçekleri öğrenecek ve Dilan'ın mektubu kendisinden sakladığı için ona çok kızacak. Fakat sonradan Baran'la konuşup Fırat'ın Cihan'ı öldürmek istediğini ve o mektupta Cevahir'in bunları yazdığını söyleyecek. Ve Fırat da bunları duyduktan sonra babasından nefret edecek. Ve Azade Hanım o mektubu duyduktan sonra fenalaşacak. Ve Dilan artık Fırat'la yüzleşecek ve Fırat da geçmişte bir hata yaptığını ve babasının bu işi kendisine yaptırmak istediğini söyledikten sonra ortalık iyice karışacak. Ve Sabiha Hanım yeni bölümlerde Hasan'a gereken dersi verecek. Ve Fırat o mektubu okuduktan sonra artık Gül ile konuşup geçmişine bir çizik attığını ve artık hayatına yeni bir başlangıç yaptığını söyleyecek. Ve Gül ilk başlarda çok üzülse de sonradan Fırat'ın tuzağa düştüğünü anlayacak. Ve yeni bölümlerde Fırat'ın kendisini toparlaması için elinden geleni yapacak. Ve Fırat'ın bu kötü günlerinde her zaman onun en büyük destekçisi olacak. Azade ise Fırat'ın yaptıklarını duyduktan sonra onunla konuşup bu hataya neden düştüğünü anlamak isteyecek. Baran ise artık Dilan'la birlikte o da diyeti bırakacak. Çünkü Dilan'ın artık mutlu olması için elinden geleni yapıp onun en büyük destekçisi olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.